Diyorsunuz vesaire. Bu da tabii sürücü kursunun zamanıyla alakalı. Belirli bir saat sürmeniz gerekiyor. Daha sonrasında
Go around the rotary. Third exit.
işte römork tak, römork çıkar, park yap falan, böyle bu tarz şeyler de vardı. Onlarla uğraşıyorsun. Ya bu bir süreç yani. Sürücü kursu da size zaman ayırıyor öğretmek için. Çünkü normal araba değil ki yani. Bunu sök, çıkart, tak, bilmem ne yap. Bunlar hep soruluyor. Arabaya bindiğin zaman bu taraf bu ne işe yarıyor diyor mesela. Sen arabaya ilk bindiğinde ne yaparsın diyor komisyon sana sınavda. Dışarıdasın, diyor ki arabaya bindiğin zaman ilk ne yaparsın? Yani böyle değişik sorular geliyor. Daha sonrasında tabii bu sürüş sınavına girmeden önce bir tane de devlette giriyorsunuz.
After 300 meters, go around the rotary. Fourth exit.
Landesregierung'da ve Almanca.